Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün İkizler Burcu ile devam ediyorum. Evet, şuraya bir bakalım. Bugün İkizler Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili İkizler, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşım. 25 Aralık haftası seni neler bekliyormuş, buna bakacağız. Evet, hadi bakalım İkizler Burcu'm. Genel enerjilerinde neler varmış? Bir sıçrama, engellere dair bir sıçrama. Haydi bakalım. Evet, bütün abonelerimin niyetine sevgili ikizler. Siz de abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım arkadaşlar. İkizler Burcu'm genel enerjilerine baktığımda bu hafta takip ettiğin, stokladığın ya da nasıl desem, platonik de olabilir bu durum. Böyle bir kişi var ya takip ediyorsun ya platonik bir durumdasın. Ancak kişiye karşı aranızda engeller var arkadaşlar. Bazı engeller konulmuş. Birbirinizi engellemiş de olabilirsiniz. Ciddi manada engeller de olabilir. Bu hafta yeni başlangıç isteyeceksin. Yeniden doğmak isteyeceksin İkizler Burcu'm. Bu enerjide olacaksın. Aslında kalbin buna hazır olacak. Çünkü burada diyor ki yeniden doğuş isteyeceksin ama bu yeniden doğuş yeni bir başlangıç yaparak olacak. Ve bu başlangıç için bir sıçrama gerçekleştiriyorsun. Bu hafta bir eylem enerjisi var İkizler Burcu. Ve bu sıçrama aranızdaki engellerin kalkmasına sebep olacak olarak gözüküyor. Devam edelim bakalım genel enerjilerle. Sevgili ikizler, haydi bakalım. Evet İkizler Burcu'm, şimdi bu kısım genel enerji kısmı ama lütfen size uyanı alın. Bu kolektife bir açılım biliyorsunuz. Uymayanı da evrene gönderin. Çok çalışmanın sayesinde azminle bir yerlere ulaşıyorsun İkizler Burcu. Azminin ve çabalarının ve sabrının karşılığını alacaksın. Bu ara işinle alakalı güzel bir haber alabilirsin. Kendini ödüllendirebilirsin ya da aldığın haber, yaşadığın gelişme sana ödül gibi gelebilir diyor. Bir konuda liderlik pozisyonuna geliyorsun arkadaşım. Ve burada diyor ki artık lütfen sahneye çıkma zamanı, artık kendini gösterme zamanı, Eleştirilere karşı hassas olmaman gereken bir zaman dilimindesin. Duymaman gerekiyor. Senin kendi vizyonunu dile getirmen gerekiyor. Bu sana kazanç sağlayacak olarak gözüküyor İkizler Burcu. Çünkü bir amacın, bir uğraşın var ve bu amacının karşılığında da ektiğin tohumların karşılığını alıyorsun. Şu an hatta hala tohum ekiyor olabilirsin ama burada diyor ki güzel gelişmeler bu hafta başlayacak ve ondan sonraki süreçte artık sabrının karşılığını alacaksın. Gereksiz kaygılardan kurtulman gerekiyor. Beklenmedik bir bolluk, bir tavsiye, talihinin açıldığı dönemdesin İkizler Burcu'm. Kariyerinle alakalı güzel bir fırsat karşına çıkacak. Bir sözleşme yapabilirsin. Bir alım, bir eşya almak, bir eşya değiştirmek de söz konusu olabilir ama maddi anlamda birazcık olsun rahatlayacaksın. Ve burada diyor ki İkizler Burcu'm, sürekli etrafındaki insanları gözetiyorsun. Sürekli etrafındaki insanlarla ilgileniyorsun. Bunlarla ilgilenmekten kendinle ilgilenmeyi unuttuğun bir süreçten geçiyorsun. Artık yüreğinin peşinden gitmen gerekiyor. Artık kendine zaman ayırman gerekiyor. Artık kendinle ilgilenmen gerekiyor dedi kartlar. Evet, haydi bakalım klasik tarot sizin için ne söyleyecek sevgili ikizler? Kişisel danışmanlık isteyenler Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım. Kupa dörtlüsü, kupa kraliçesi, asa şövalyesi, kılıç sekizlisi, kılıç ikilisi ve kılıç üçlüsü. Evet, bu kısımla uyumlanan İkizler Burcu'm. Şimdi burada kafanız çok karışık. Arkadaşlar, yüreğinizde çözemediğiniz bir ikilem var. Yüreğinizde üstesinden gelemediğiniz bazı konular var. Hani sağ mı doğru, sol mu doğru dediğiniz, acabalarınızın olduğu, darmadağın olduğunuz bir duygu durumundasınız. Etrafınızda da gerçekten yıkılmanızı, düşmenizi bekleyen insanlar var. Tehlikeli insanlar var. Düşmenize sebep olacak insanlar var. Bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. <clears throat> Bu işte de olur, aşkta da olur, ailede de olur, her yerde olabilir ama etrafınız gerçekten birazcık sıkıntılı insanlarla dolu İkizler Burcu'm. Şu an hayatın sıradan ve hani olduğu gibi devam ediyor, sıradan devam ediyor. Olaylara tepkisizsin, donmuş bir şekildesin. Ama önümüzdeki hafta bu kafa karışıklığından, bu kaygılardan kendini arındıracaksın arkadaşım. Böyle aniden gelen bir istekle aniden eyleme geçeceksin. Ve bu geçtiğin eylem, kafanı karıştıran konu her neyse, bu geçtiğin eylemde sana kazanç sağlayacak. Yani başarılı olacaksın olarak gözüküyor.
Para dokuzlusu, İmparator, Asa kraliçesi, Asa altılısı, para sekizlisi ve kılıç onlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan İkizler Burcu. Sabahtan beri kariyer, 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 kariyer çıktı. Burada da yine kariyer çıktı. Konfor alanın genişliyor. Sadece önümüzdeki süreçte 3 vade içerisinde birazcık sabırlı ol. 3 haftadır, 3 aydır bu videoyu ne zaman izliyorsan ki zaten ben 25 Aralık haftası için niyet alıyorum ama 25 Aralık'tan itibaren 3 hafta 3 ay içerisinde istediğin konuma gelebilirsin. Yükselişin gerçekleşebilir. Çünkü ayaklarını yere sağlam basacaksın. İstediğini almak seni güçlendirecek olarak gözüküyor. Tartışmada olduğun, karşı karşıya sinirlendiğin, öfkeli olduğun, kalbinin kırgın ya da kızgın olduğu bir kişiyle alakalı ikiye bölünmüşsün. Hani kalbin başka söylüyor, mantığın başka söylüyor. Ve burada diyor ki ya bu kişiyle alakalı ya hayatındaki bir insanla alakalı yeteri kadar darbe yediğini düşünüp, yeteri kadar kendine haksızlık ettiğini düşünüp kendin için savaşacağın, kendin için uğraşacağın dönem içerisine giriyorsun. Devam ediyorum. Kılıç ası, para altılısı, kupa onlusu, para şövalyesi, kupa sekizlisi ve kılıç yedilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan İkizler Burcu'm, öncelikle yeni bir ortam, yeni bir yer, yeni bir yolculuk, böyle bu hafta böyle bir durum söz konusu. Hani aniden aldığın bir kararla bir yola gidebilirsin, bir yolculuk yapabilirsin, yeni bir ortama girebilirsin. Yeni bir başlangıç kararı alabilirsin, yeni kişilerle tanışabilirsin. Ama burada daha çok çevreni keşfedeceğin bir zaman dilimi içerisinde olacaksın. Yeni tanıştığın ya da yeni başlangıç yapmaya niyetlendiğin kişiler var. Ama burada da giden bir kişi var. Senden giden ama aklı geride kalan bir kişi var. Sen yeni başlangıç yapmaya niyetlenirken o kişiden sana bir eylem olacak. Bu sefer kafan daha darma duman olabilir. Ama enteresan olan şu. Ne kadar yeni başlangıç yaparsan yap, senin dileğin o giden kişi. Yani onun gelmesi, onun eylem yapması. Ve bu dileğin gerçekleşiyor olarak gözüküyor. O kişinin sana yapacağı eylemle dileğin gerçekleşiyor. Aynı zamanda bu hafta evraklarla, kağıtlarla, işle alakalı bazı bir takım evraklarla ilgilenebilirsin, uğraşabilirsin. Toparlaman gereken durum olabilir. Çünkü arkandan kuyunu kazanlar ve seni dağıtanlar var. Bunlara istinaden tedbir alacaksın olarak gözüküyor. Evet sevgili İkizler Burcu'm, şimdi aklındaki kişi bu hafta sana karşı ne düşünüyor? Buna bakacağız. Haydi bakalım. Bakalım sana karşı duyguları neymiş bu hafta? Evet.
Arkadaşlar aklınızdaki kişinin duygularına baktığımda şimdi burada diyor ki seninle iletişim kurmak istiyor. Beklenti içerisinde olarak gözüküyor. Sana dair bir beklentisi var. İletişim kurmak istiyor. Ama şu an sessiz ve basiretsiz. Belki de çaresiz. Burada diyor ki sükunet var hayatında. Sessizlik içerisinde bir basiretsizlik durumu var. Belki de bazı olaylar konusunda üstünü kapatmış ama hala beklenti içerisinde. Ve burada bir iletişim kuracak. Hatta kendi hayatına dair kazanacağı bir zaferin ardından da bir iletişim kurabilir, kurmak isteyebilir ama kendi hayatıyla alakalı da bazı zaferler, belki iletişim kurarak bu zaferi elde edecek, belki de kendi hayatına dair bazı zaferleri olacak olabilir. Ama bu hafta sizinle iletişim kurmak isteyecek arkadaşlar. Peki İkizler Burcu'm, işaret kartımın sana mesajı nedir? Buna bakalım. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma ve lütfen akışta kal. Evet sevgili ikizler, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.